51. soru. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde girişimcilik ile ilgili çalışmaları bulunan kurumlardan biri değildir? A. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı. B. Bilim ve Teknoloji Yüksek Kurulu. C. Milli Eğitim Bakanlığı. D. TÜBİTAK. E. Türk Tarih Kurumu. Doğru cevabımız E şıkkı Türk Tarih Kurumu olacaktı. 52. soru. Yukarıdaki paragrafta boş bırakılan yere hangisi gelmelidir? Öğretmenlerimiz TÜBİTAK projelerine öğrencilerini de yönlendirebilirler. Öğrencilerin projelere katılabilmeleri için nokta nokta olmak zorundadır. A. Başvuran okulun öğrencisi. B. Başvuran öğretmenin öğrencisi. C. Başvuru yaptığı tarihte 14 yaşını doldurmuş. D. Daha önce okul içindeki herhangi bir projeye katılmış. E. Proje aşamalarını öğrenmiş. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Başvuran okulun öğrencisi olmak zorundadır TÜBİTAK projelerinde öğrenciler. 53. soru. Tüm çocukların sosyal ilişkiler geliştirerek kendilerini eğitim ortamlarına ait hissedebilecekleri bir kapsayıcı kültürü ifade eden kapsayıcı eğitim kavramı hangisidir? A. Adalet. B. Aidiyet. C. Çeşitlilik. D. Hak. E. Katılım. Doğru cevabımız B şıkkı aidiyet olacaktı. 54. soru. Hangi seçenekte kalitenin alt unsurları bir arada verilmiştir? A. Destek, erişim, katılım. B. Destek, katılım, rekabet. C. Erişim, paylaşım, rekabet. D. Erişim, katılım, paylaşım. E. Katılım, paylaşım, rekabet. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Destek, erişim ve katılım kalitenin alt unsurları içerisinde yer almaktadır. 55. soru. Aşağıdakilerden hangisi 2000'li yıllardan günümüze kadar özel gereksinimli çocuklar ve kaynaştırma için kullanılan kavramlardan biri değildir? A. Bütünleştirme. B. Entegrasyon. C. Kapsayıcı eğitim. D. Kaynaştırma yoluyla eğitim. E. İzolasyon. Doğru cevabımız izolasyon olacak. 56. soru. Kapsayıcı okul ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Bireysel farklara önem verir. B. En temel gerekliliklerinden birisi otoriter sınıf ortamlarına sahip olmasıdır. C. Öğrenciler fikirlerini paylaşabilir, sınıf kurallarını ortaklaşa belirleyebilirler. D. Önemli bir özelliği de işbirliğidir. E. Tüm paydaşların öğrenme ve öğretme faaliyetlerine görev ve sorumluluk almalarını destekler. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. En temel gereklerinden birisi otoriter sınıf ortamlarına sahip olması. Bu yanlış bir bilgidir kapsayıcı okulla ilgili. 57. soru. Öğrencilerin ilgileri dikkate alınarak motivasyonlarının artırılmasını amaçlayan uyarlama hangisidir? A. Alternatif hedefler. B. Boyut miktar. C. Öğrencilerin ilgileri. D. Öğretmen beklentileri. E. Zorluk. Doğru cevabımız C şıkkı öğrencilerin ilgileri olacaktı.
58. soru. Buna göre Mustafa öğretmen hangi tür çevre düzenlemesi yapmaktadır? Mustafa öğretmen birinci sınıfa yeni başlayan öğrencilerinden kalem tutmakta zorlanan için kalem tutmayı kolaylaştırıcı araçlar kullanmalarını istemektedir. A. Fiziksel çevre düzenlemesi. B. Geçici çevre düzenlemesi. C. Materyal desteği. D. Materyal uyarlama. E. Sosyal çevre düzenlemesi. Doğru cevabımız C şıkkı materyal desteği olacaktır. 59. soru. Yukarıdaki zihin destek piramidi nasıl eşleştirilmelidir? Yoğun bir şekilde desteğe ihtiyacı olanlar kırmızı olarak gösterilmişti. Daha önceki çalışmalarımızda da bunu bahsetmiştik. Özel desteğe ihtiyacı olanlar yeşilde ifade edilmişti. Genel desteğe ihtiyacı olanlar da mor renkte bahsedilmişti. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. 60. soru. Buna göre Azime öğretmen öğrenme ürünlerine ilişkin hangi uyarlamayı yapmıştır? Azime öğretmenin sınıfındaki BEP'li öğrencisinin dikkati çok çabuk dağılmaktadır. Bu nedenle Azime öğretmen bu öğrencisinin sınavlarını uygun saatlerde öğretmenler odasında yapmaktadır. A. Değerlendiricinin uyarlanması. B. Değerlendirme ortamının uyarlanması. C. Değerlendirme materyalinin uyarlanması. D. Değerlendirme yönteminin uyarlanması. E. Sınav süresinin uyarlanması. Burada ortam değişikliğinden bahsetmiş. Doğru cevabımız o yüzden değerlendirme ortamının uyarlanması olacaktı. 61. soru. 1928 yılında Atatürk'ün direktifleriyle kurulan yeterli maddi imkanı olmayan ahlaklı, anlayışlı ve çalışkan Türk çocuklarının eğitimlerini desteklemeye amaçlayan sivil toplum kuruluşu hangisidir? A. Başka bir okul mümkün. B. Milli Eğitim Vakfı. C. Türk Eğitim Derneği. D. Türk Eğitim Vakfı. E. Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı. Doğru cevabımız C şıkkı Türk Eğitim Derneği olacaktı. 62. soru. Aşağıdakilerden hangisi güçlü bir aile, toplum, okul işbirliği geliştiren okulların özelliklerinden biri değildir? A. Artan ebeveyn gönüllülüğü. B. Desteklenen okul reformu çabaları. C. Öğrenci sınav puanlarında artış. D. Öğrenci okula devam oranlarında azalma. E. Sınıf seviyesine göre daha yüksek düzeyde bir başarı yüzdeliği. Doğru cevabımız D şıkkı öğrenci okula devam oranlarında azalma olacaktı. 63. soru. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri öğretmenlik mesleği genel yeterlilikleri içerisinde yer alan yeterlik alanlarındandır? 1. Mesleki beceri. 2. Mesleki bilgi. 3. Tutum ve değerler. Doğru cevabımız E şıkkı tamamı olacaktı. Mesleki beceri, mesleki bilgi, tutum ve değerler unutmayalım. Buradan soru gelecek sayın hocalarım. 64. soru. Süreç kalitesi ve yapısal kalite ile birlikte kalitenin pek çok boyutu kapsayacak bütüncül olarak ele alınmasını gerektiren kalite türü hangisidir? A. Amaç kalitesi. B. Bütüncül kalite. C. Genel kalite. D. Özel kalite. E. Tümleşik kalite.
Doğru cevabımız C şıkkı genel kalite olacaktı. 65. soru, atmosfer ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Canlıları güneşin şiddetli kısa dalga boylu ışınlarından korur. B. Dünyanın güneş etrafında dolanmasını sağlar. C. Yaşamın sürmesi için gerekli yaşamsal elementleri sağlar. D. Yer küreyi saran çeşitli gazlardan oluşan gaz örtüsüdür. E. Yeryüzünden ısı enerjisi ve nem kazanır. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. Dünyanın güneş etrafında dolanmasını sağlar. Atmosfer ile ilgili verilen bilgilerden yanlış olanı. 66. soru, aşağıdakilerden hangisi ile birlikte sera gazı birikimlerinde hızlı artışlar meydana gelmiş ve buna bağlı olarak da küresel ısınma artmıştır? A. Coğrafi keşifler, B. Dünya savaşları, C. Elektriğin icadı, D. Fransız İhtilali, E. Sanayi devrimi. Doğru cevabımız E şıkkı sanayi devrimi olacaktı. 67. soru, güneş ışınları yıl boyunca dik ve dike yakın açılarla geldiği için dünyanın hangi bölgelerini diğer bölgelere göre daha fazla ısıtır? A. Ekvatoral ve tropikal bölgeler, B. Dönenceler ve çevreleri, C. Güney yarımküre, D. Kutup çevreleri, E. Kuzey yarımküre. Doğru cevabımız ekvatoral ve tropikal bölgeler olacaktı. 68. soru. Aşağıdakilerden hangisi atmosferdeki gazların gelen güneş ışınımlarına karşı geçirgen, buna karşılık geri salınan uzun dalga boylu yer ışınımına karşı çok daha az geçirgen olması nedeniyle yer kürenin beklenenden daha fazla ısınmasını sağlayan ve ısı dengesini düzenleyen doğal süreç olarak tanımlanmaktadır? A. Atmosfer etkisi, B. Sera etkisi, C. Sera gazları, D. Küresel ısınma, E. Küresel salınım. Doğru cevabımız B şıkkı sera etkisi olacaktı. Gene buraya bir soru işareti koyalım sayın hocalarım, soru olarak gelecek bir konudur. 69. soru. Paris Antlaşması'nın ana amacı da olan uzun erimli sıcaklık hedefi hangisidir? A. 1-2 santigrat derece, B. 1-3 santigrat derece, C. 1,5-2 santigrat derece, D. 1,5-3 santigrat derece, E. 2-3 santigrat derece. Doğru cevabımız C şıkkı 1,5-2 santigrat derece olacaktı. 70. soru. Yeryüzünün ortalama yüzey sıcaklığı sanayi öncesi dönemi oranla yaklaşık olarak ne kadar artmıştır? A. 1,2 santigrat derece, B. 1,5 santigrat derece, C. 2 santigrat derece, D. 2,5 santigrat derece, E. 3 santigrat derece. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. 1,2 santigrat derece artmış. 71. soru. Yukarıda Ali öğretmenin yeşil çatısının hangi işlevi yararı anlatılmaktadır?
Ali öğretmen yeşil çatısında yetiştirdiği sebze ve meyveler sayesinde hem aile ekonomisine katkı sağlamakta hem de fazlasını komşu ve arkadaşlarıyla paylaşmaktadır. Ayrıca yerli tohum ve doğal gübre kullanarak sebze ve meyvelerin organik olmasına özen göstermektedir. A. Gıda güvenilirliğini geliştirme. B. Kentin havasını soğutma. C. Kentsel selleri önleme. D. Sosyal uyum ve savunuculuk. E. Suyu süzme. Doğru cevabımız A şıkkı gıda güvenilirliğini geliştirme olacaktı. 72. soru. Aşağıdakilerden hangisi insan ile doğa arasında denge kurarak doğal kaynakları tüketmeden gelecek nesillerin ihtiyaçlarının karşılanmasına imkan verecek şekilde bugünün ve geleceğin yaşamını ve kalkınmasını programlama anlamı taşımaktadır? A. Atık yönetimi. B. Çevre bilinci. C. Geri dönüşüm. C. Geri dönüşüm. D. Sıfır atık. E. Sürdürülebilir kalkınma. Doğru cevabımız E şıkkı sürdürülebilir kalkınma olacaktı. Gene sınavda soru olarak çıkma ihtimali olan yüksek bir konu. Gene yeşil çatılardan da soru bekliyorum sayın hocalarım. 73. soru. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri toprak kirliliğine neden olmaktadır? 1. Atık su ve arıtma çamuru. 2. Kimyasal gübre. 3. Kömür madenciliği. 4. Sanayi faaliyetleri. Burada bahsedilenlerin tamamı toprağı kirleten, toprak kirliliğine neden olan unsurlar olarak karşımıza çıkıyor. 74. soru. Dünya Doğayı Koruma Vakfı tarafından hazırlanan rapora göre Akdeniz nasıl bir deniz olma riskiyle karşı karşıyadır? A. Asit denizi, B. Metal denizi, C. Müsilaj denizi, D. Plastik denizi, E. Toksin denizi. Doğru cevabımız D şıkkı plastik denizi olacaktı. Gene çıkma ihtimali yüksek olan konulardan bir tanesi. 75. soru aşağıdakilerden hangisi iletişimin öğelerinden biri değildir? A. Hedef, B. Kanal, C. Kaynak, D. Mesaj ileti, E. Süre. Doğru cevabımız E şıkkı süre olacaktı. 76. soru. İletişim sürecinde karşılıklı olarak gidip gelen mesajların doğru algılanıp algılanmadığını hangisi test etmektedir? A. Değerlendirme, B. Geri bildirim, C. Kodlama, D. Kod açma ve yorumlama, E. Test etme. Doğru cevabımız B şıkkı geri bildirim olacaktı. 77. Konuşmacının sesi, ses tonu, konuşma hızı, beden dili, dinleme ortamı, gürültü, ışık, ısı, renk gibi durumlarla etkileşim içeren dinleme süreci hangisidir? A. Anlamsal etkileşim, B. Fiziksel etkileşim, C. İşlemsel etkileşim, D. Süreçsel etkileşim, E. Zihinsel etkileşim. Doğru cevabımız B şıkkı fiziksel etkileşim olacaktı.
78. soru. Roller, zaman baskısı, örgütün büyüklüğü, geri bildirim yetersizliği, yönetim tarzı gibi nedenlerle oluşan iletişim engeli hangisidir? A. Bireysel engeller, B. Fiziksel ve teknik engeller, C. Kuramsal engeller, D. Örgütsel engeller, E. Sosyal ve psikolojik engeller. Doğru cevabımız D şıkkı örgütsel engeller olacaktı. 79. soru. Aşağıdakilerden hangisi sınıfı öğrenme ortamına dönüştürebilmek için rehber olacak özelliklerden biri değildir? A. Öğrenciler ve öğretmenler birbirinden öğrenirler. B. Öğrenenler içsel değerler, ihtiyaçlar ve arzularla motive olurlar. C. Öğrenme kazanımları ve kuralları bunlardan etkilenebilecek herkesin anlaşmasıyla belirlenir. D. Öğrenme ortamında hiçbir şekilde baskı yoktur. E. Öğretmen öğrenme sürecinde tek yönlü iletişimi tercih etmelidir. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Öğretmen öğrenme sürecinde tek yönlü iletişimi tercih etmemelidir. 80. soru. Ekolojik sistem yaklaşımına göre toplumsal değişimlere karşı ayakta kalmak isteyen bir kurum hangisine sahip olmalıdır? A. Ekonomik olarak güçlü olma. B. Değişime açık olma. C. İletişime önem verme. D. Kurum kültürünü geliştirme. E. Toplumsal değerlere önem verme. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. Değişime açık olma. 81. soru. Günlük hayatta bireylerle en doğrudan ilişkili olan sistem hangisidir? A. Eksosistem, B. Makrosistem, C. Mezosistem, D. Mikrosistem, E. Senkrosistem. Doğru cevabımız mikrosistem olacaktı. En dış katmanda da makrosistem yer alıyordu. 82. Sağlıklı ve olumlu bir okul iklimi açısından yukarıdakilerden hangisi veya hangileri önemlidir? 1. Bireylerin birbirine güven duyması. 2. İşbirlikli olarak çalışma. 3. Öğretmenlerin kendilerini işe adamış olması. 4. Katılım ve aile desteği. Doğru cevabımız hepsi olacaktı. 83. soru. Okul iklimi ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Okula ilk girildiğinde hissedilendir. B. Okulda çalışanların okulu nasıl betimlediği ile ilgilidir. C. Okulda zaman içinde şekillenen değerler ve kurallar bütünüdür. D. Okulun dışarıdan göründüğünün çok daha ötesini ifade eder. E. Üyelerinin davranışlarını etkiler. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. 84. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çocuğun gelişimini olumsuz etkileyen ve okula devamını engelleyen eksosistem unsurlarından biri değildir? Eksosistem çocuğun doğrudan etkilenmediği ancak gelişimi üzerinde etkileri olan unsurların toplandığı bir sistemdir. A. Ekonomik şartlar. B. Güvenlik sorunları. C. Ulaşımdaki güçlükler. D. Mahallenin sosyoekonomik düzeyi. E. Yoksulluk.
Doğru cevabımız D şıkkı mahallenin sosyoekonomik düzeyi olacaktı. 85. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri telif hakkının kişisel amaçlarındandır? 1. Eser sahibini ödüllendirmek. 2. Daha fazla eser yaratmaya teşvik etmek. 3. Özgün ve yaratıcı eserleri belirli bir süre geçtikten sonra toplumdaki herkesin yararlanmasına sunmak. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktı. Yani 1 ve 2 kişisel amaçları içerisinde yer almaktadır telif haklarının. 86. soru. Bireyin günlük yaşamda bir sorunu çözmek için bilgi teknolojisi becerisini kullanma ve uygulama becerisine ne ad verilir? A. Dijital beceri. B. Dijital dönüşüm. C. Dijital dünya. D. Dijital okuryazarlık. E. Dijital vatandaşlık. Doğru cevabımız A şıkkı dijital beceri olacaktı. 87. soru. Yukarıdakilerden hangileri makro seviyede toplumların ekonomik anlamdaki çağlarını ifade etmektedir? 1. Bilgi toplumu. 2. İlkel toplum. 3. Sanayi toplumu. 4. Tarım toplumu. 5. Teknoloji toplumu. Doğru cevabımız 1. Bilgi toplumu, 3. Sanayi toplumu, 4. Tarım toplumu olacaktı. Yani B şıkkı doğru cevabımız oluyor. 88. Sanayi devriminin hangi sürecinde buhar gücü ile üretim söz konusudur? A. 1. Sanayi devrimi, B. 2. Sanayi devrimi, C. 3. Sanayi devrimi, D. 4. Sanayi devrimi, E. 5. Sanayi devrimi. Doğru cevabımız A şıkkı 1. Sanayi devrimi olacaktı. 89. soru. Eğitimcilerin dijital yeterlilikleri için Avrupa çerçevesine göre Latif öğretmen için hangi yeterliliğe sahip olduğu söylenebilir? Latif öğretmen okulu ile ilgili taraflarla iletişimde dijital teknolojileri kullanabilme yeterliliğine sahiptir. A. Dijital kaynakların seçimi. B. Dijital sürekli mesleki gelişim. C. Kurumsal iletişim. D. Mesleki işbirliği. E. Yansıtıcı çalışma. Doğru cevabımız C şıkkı kurumsal iletişim olacaktı. 90. Dijital teknolojileri ve servisleri kullanarak sınıf dışında da öğrenenlerle etkileşimini sürdüren ve öğrenme etkinlikleriyle ilgili olarak rehberlik, geri bildirim ve destek sağlayan bir öğretmen için eğitimcilerin dijital yeterlilikleri için Avrupa çerçevesine göre hangi yeterliliğe sahip olduğu söylenebilir? A. Aktif katılım. B. Bilgi ve medya okuryazarlığı. C. Erişilebilirlik ve kapsayıcılık. D. Öğretim. E. Rehberlik yapma. Doğru cevabımız E şıkkı rehberlik yapma olacaktı. 91. soru. Verilen bilgiye göre Nevzat Bey hangi dijital öğretim ortamını kullanmaktadır? Nevzat Bey işi gereği sürekli seyahat etmekte ancak bu durum onun öğrenme azmine engel olmamaktadır. Nevzat Bey mobil teknolojileri ve interneti kullanarak gittiği her yerde ve her zaman öğrenme materyallerine ulaşmaktadır. A. Etkileşimli öğrenme. B. Karma hibrit öğrenme. C. Mobil öğrenme. D. Uzaktan eğitim. E. Yüz yüze eğitim. Doğru cevabımız C şıkkı mobil öğrenme olacaktı.
82. soru. Buna göre Serhat öğretmen hangi teknolojiyi kullanmaktadır? Serhat öğretmen kullandığı dosyalara, uygulamalara ve programlara her yerden ve her cihazdan erişebilmektedir. Örneğin evde hazırladığı bir etkinliğe okuldan ulaşarak kullanmakta, bazen de evde başladığı bir çalışmaya okulda devam etmektedir. A. Finans teknolojileri ve blok zincir. B. İleri imalat teknolojileri. C. Mobil ve bulut teknolojileri. D. Otonom araçlar. E. Yapay zeka. Doğru cevabımız C şıkkı bulut ve mobil teknolojileri olacaktı. 93. soru. Okulun temel unsurları olan öğrenci, öğretmen ve diğer personelin fiziksel, psikolojik ve duygusal açıdan özgür ve güvenli hissettikleri okullar nasıl okullar olarak tarif edilir? A. Bilinçli okul. B. Güvenli okul. C. Özgür okul. D. Sağlıklı okul. E. Teknolojik okul. Doğru cevabımız güvenli okul olacaktı. 94. soru. Aşağıdakilerden hangisi zorbalığın ayırt edici özelliklerinden biri değildir? A. Bilinçli ve istekli olarak yapılmaz. B. Bir kereye mahsus değildir. C. Bireysel veya grupla yapılabilir. D. Eylem sonunda çıkar sağlama görülür. E. Kurban kendini koruyamayacak ve savunamayacak niteliktedir. Doğru cevabımız A şıkkı bilinçli ve istekli yapılamaz olacaktı. Yapılmaz olacaktı. 95. soru. Madde bağımlısı kişiler hastaneler bünyesinde kurulan hangi birimden destek alabilirler? A. Alemer, B. Alatem, C. Amatem, D. Almer, E. Uymüm. Doğru cevabımız C şıkkı Amatem olacaktı. 96. soru. Psikolojik danışmanın dijital bağımlılıkla ilgili tüm okul personelini bilgilendirmesi ve eğitimler düzenlemesi hangi kapsamda yapılmaktadır? A. Aile ve toplum eğitimi, B. Kaynaklar, C. Öğrenci değerlendirmesi, D. Önleyici çalışmalar, E. Okul çapında eğitim. Doğru cevabımız E şıkkı tüm okul çapında eğitim olacaktı. 97. soru. Bu bağlamda aşağıdakilerden hangisinden yararlanmak büyük fırsatlar sağlayacaktır? Yabancı öğrencilerin sınıftaki durumlarını iyileştirmek ve onları bir şekilde motive etmek için farklı alanlardaki becerilerini de kullanmak mümkündür. A. Ausubel'in sunuş yoluyla öğrenme modeli. B. Bloom'un tam öğrenme modeli. C. Bruner'in buluş yoluyla öğrenme modeli. D. Dewey'in araştırma inceleme yolu modeli. E. Gardner'ın çoklu zeka modeli. Doğru cevabımız E şıkkı Gardner'ın çoklu zeka modeli olacaktı. 98. soru. Türkiye'de yaşayan Suriyeli çocukların eğitiminde yaşanan en önemli iki sorun yukarıdakilerden hangileridir? 1. Aile eksikliği, 2. Türkçe dil bilgisi, 3. Ulaşım imkanlarının eksikliği, 4. Vatandaşlık bilinci. Eğitimde dediği için Türkçe dil bilgisi ve vatandaşlık bilinci olacaktı. Yani doğru cevabımız D şıkkı olacak. 99. soru. Ülkemizde zorbalık davranışlarının dağılımında en büyük yüzdelik dağılım hangisine aittir? A. Göz ardı etme. B. Gözdağı verme. C. Lakap takma. D. Söylenti yayma. E. Vurma veya itme. Doğru cevabımız C şıkkı lakap takma olacaktı.
100. soru. Zor insanlarla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Dünya adaletsizdir ve onlar kurbandır. B. Dünya görüşleri kesinlikle doğrudur ve kanıta gerek yoktur. C. Genelde iyi niyetlidirler ve hayatlarını kendilerini korumak üzere kurmaya çalışırlar. E. Zihinlerinde bir karmaşa vardır. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktı. Dünya görüşleri kesinlikle doğrudur ve kanıta gerek yoktur. Zor insanlarla ilgili yanlış bir bilgi. Çalışmamızı tamamladık sayın hocalarım. Kanalımızı takip etmeyi, yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına sizlere tavsiye ediyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.